Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Mevlamız bizleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ile onun yolundan gidenlerin sünnet-i seniyesine uyarak bizleri bir miraç mucizesiyle karşılaştırmıştır. Bakınız, Cenab-ı Mevlamız bizleri ümmetini, Peygamberimizin ümmetini öyle değer, öyle kıymet vermiştir ki içimizden bizim Peygamberimiz olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini kendi huzuruna çağırmıştır miraç sayesinde. Miraç nedir? Bizlere sorsalar, miraç bir yükselmedir. Yükselmedir. Nereye yükselmedir? Yani burada yukarıya çıkmak değildir. Yükselmek Allah'ın huzuruna Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat Allahu Teala'ya misafir olmasıdır. Bu da bir gecenin bir anlık meselesidir. Bir anlık meselesi. Yani şöyle başlıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de, Kabe'de tavaf edip orada namaz kıldıktan sonra Burak Cebrail Aleyhisselam Burak ismindeki binitiyle onu alıp ta Mescid-i Aksa'ya, yani bugün Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya götürüyor. Ve orada bütün gelmiş geçmiş tüm peygamberler, 124 bin peygambere, enbiyaya namaz kıldırıp onların önüne geçip imamlık yapıyor ve orada bütün peygamberler tabii kendileri mi, ruhları inşallah böylelikle imamlık yaptıktan sonra onlarla vedalaşıp huzuru ilahiyeye çıkıyor. Yani 7 kat gök semasından geçiyor. Her semada, her katta yine bir peygamber, yine bir Resul beklemekte. Ve ona hoş geldin ya Resulallah diyorlar. Ve onunla karşılaştıktan sonra ona hayırlı yolculuklar dileyip ta nereye kadar gidiyor? Sidretil Münteha'ya kadar. Sidretil Münteha'da Cebrail Aleyhisselam'la birlikte oraya kadar varıyor ve Cebrail Aleyhisselam diyor ki ben buradan sonra artık seni yalnız bırakıyorum. Buradan itibaren sen huzur-u ilahiyeye yalnız gideceksin. Biz buradan bir dakikada bir vakit daha ileri girsek yanarız Allah'ın huzurunda diyor. Ve Cebrail aleyhisselam orada kalıyor ve Peygamberimiz bizzat nereye gidiyor? Allah'ın huzuruna doğru varıyor. Ve Resulullah'ı öyle çağırıyor ki Cenab-ı Hak, gel ey Habibim, bak Habibim gel benim huzuruma. Peygamberimiz de bu dünyevi kisvesiyle oraya gidiyor. Tabi vardığında bakınız kimin adına gidiyor ve selamı veriyor. Bak kimin adına? Bütün ümmeti adına, bütün insanlık alemine, bütün kainat aleminin adına orada Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a selam veriyor. Ne diyor? Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Ey Allah'ım, bütün tahiyyatlar, övgüler, yücelikler, senalar, bütün yeryüzünün bütün sana tesbihatları sana olsun ey Allah'ım diye ona Peygamberimiz selam veriyor. Ettehiyyatü, tahiyyat, lillahi ve salavatu, bütün salat ve selam sana olsun ey Allah'ım diye Peygamberimiz Allah'a selam veriyor. Tabi verilen selam neyle alınır? En güzel şekilde alınır. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh diyor Allahu Teala. Bakınız, oturduğumuz zaman Ettehiyyatü okuyoruz ya, işte bu olay aklınıza gelsin. Ettehiyyatü'yü okurken bizzat miraç aklımıza gelsin. İşte o miraç bizim namazımızdır. Sonra Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü, ey peygamber senin selamını aldım. Ve aleyküm selam diyor. Ve rahmetullahi ve berekatühü. Bütün rahmetler ve bereketler sizin üzerinize olsun. Ey Resulüm, ey Habibim. Sonra Peygamberimiz öyle deyince Allahu Teala, Peygamberimiz yeniden Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Hem bana ve bütün salih kullarına olsun senin selamın. Bütün onların üzerine de olsun. Bak aleyküm selam demiyor. Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin. Bütün salih kullarının da üzerine olsun senin selamın. Bu konuşma geçtikten sonra Cebrail orada dinliyor.
Onlara eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Allah'ın Resulü sensin, senin kulun ve elçindir diye orada bütün melekler bekliyorlar ve bunu söylüyorlar. Bakınız, biz demek ki namaz ile bir miraca çıkıyoruz. Her namazımız bizim bir miracımızdır. Peygamberimiz bizim adımızla oraya çıktı ve bütün kainat adına oraya çıktı ve bütün aldıkları selam da yine kainat, kendi adına değil, bütün alem adına aldı. Acaba şimdi orada dedi ki Cenab-ı Hak biraz daha yanaş. İşte Necm suresinde Kab-ı Kavseyn diyor. Yani orada öyle yanaştı ki Kab-ı Kavseyn yani iki ok yani yay yakınlığında. Yani bizzat böyle bizzat Cenab-ı Hak peygamberini huzuruna aldı. Şimdi peygamberimiz onu dünya gözüyle gördü mü? Bakınız. Kabe kimin evi? Allah'ın evi diyoruz. Dünyada görüyor muyuz? Gidenler görüyor dünyada. Onu görmek, Allah'ın misafirhanesini görmek, sanki onu görüyormuşçasına ibadet ediliyor orada. Onu görüyormuşçasına ibadet ediliyor değerli kardeşlerim. Biz o kadar şanslı insanız ki Cenab-ı Hak hiçbir peygambere nasip etmeyen miraç olayını, mucizesini peygamberimize gösterdi. İşte bizim peygamberimiz insanlık aleminin en değerli varlığıdır. Ne diyor? Sen olmasaydın bu kainatı yaratmazdım buyuran Cenab-ı Hak, işte madem ki böyle bir değer veriyor, öyleyse diyoruz ben de seni huzuruma çağırdım ve huzurumda, huzur-u ilahide seninle bizzat görüştüm. İşte buradaki olaydan sonra Miraç olayı gerçekleşiyor ve orada vahyedileni etti. Söyleyeceğini söyledi peygamberimize. Ondan sonra dedi ki, madem ki sen ebedi alemin müjdecisisin, biz madem ki ebedi aleme gideceğiz, o müjdelediğim o ebedi alemi de sana göstereyim dedi. Ahir zamanda, kıyamette Mizanda, sırat-ı müstakimde, cennet ve cehennemde neler olacağını Cenab-ı Hak bizzat ona orada perdeleri açtı ve bizzat gösterdi. İşte senin ümmetin olabileceği haller bunlar dedi. Cennet ve cehennemi gösterdi. Sırattan nasıl geçileceğini gösterdi. Huzur-u mahşerde Allah'ın huzurunda nasıl hesap verileceğini seriul hesap diye Cenab-ı Hak kendini beyan ediyor. Yani hesap görücü olarak çok hızlı olarak gösteriyor. Onları gösterdi. Hani biz hep aklımıza geliyor. Ya bu kadar milyarlarca insan geçti, geliyor, daha geçecek. Ne zaman bunların hesabı verilecek? Ne zaman bana sıra gelecek? Cenab-ı Hak bizleri öncü kullardan eylesin. Bak Kur'an-ı Kerim'de öncüler diyor. Öncüler ilk önce hemen girip hesabını verip cennete girenlerdir diyor öncüler. Yani takvası yüksek olanlar. Hani biz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda buraya durduğumuz zaman, namaza durduğumuz zaman ne yapıyoruz? Hepimiz eşit duruyoruz değil mi? Zengin, fakir ayrılmıyor. Genç, ihtiyar ayrılmıyor. Hepiniz diyor darağın dişi gibisiniz. Eşit bir şekildesiniz. Yani benim huzurumda eşitsiniz. Hepinizi insan olarak yarattım. Ama aranızda fark ne? Sadece takvada. Takvası üstün olanlar, günaha girmeyenler, sevabı çok olanlar ne olacak? Allah'ın huzurunda ilk önce hesabı verip cennete dahil olacak olanlar. Bütün duamız budur. Bak seriul hesap ama yani orada tek tek hesap görülecek. Cenab-ı Hak herkesin tek tek hesabını görecek. İşte Cenab-ı Hak orada bütün peygamberimize bu olayları gösterdikten sonra tabi şimdi ümmetinden cehenneme gidecekler de var, cennetle müjdelenenler de var, şehitler de var, gaziler de var. Allah bütün şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Dünden beri yurdumuzu, vatanımızı acılarla kıvranıyoruz. Yani en üst rütbeli insanlar orada kazayla gittiler. Ama inşallah hepsi şehittir. Şehit olanları biliyorsunuz sorgusuz sualsiz Cenab-ı Hak cennetine dahil edecektir. Onlar ölüler değildir. Bizzat diridirler. Ondan sonra onları gördükten sonra Cenab-ı Hak müsaade ediyor. Diyor ki artık dönebilirsin. Ama ne kadar zamanda? Bu kadar zamanda bunları gösteriyor. Cenab-ı Hak ona ve kısa bir zaman. Yani zaman içinde mekan yaratıyor. Mekan içinde zaman yaratıyor. Cenab-ı Mevlamız bizleri inşallah bütün kıldığımız namazlarla dahi olmak üzere miraç mucizesini yaşayan Peygamberimizin adına namazlarımızı Miraç'ta kabul olunan namazlardan eylesin inşallah. Bakınız oradan geri döndükten sonra geriye geliyor.
Ve bütün o 7 kat göğü yeniden ziyaret edip gelirken de Cenab-ı Hak ona hediyeler vaat ediyor. İşte 5 vakit namazı vaat ediyor. Efendim en son okuduğumuz Âmene Resulü suresini bize bahşediyor. Ve ortak koşulmadığı müddetçe, Cenab-ı Hakk'a isyan edilmediği müddetçe cennete gireceğimizi müjdeliyor. Yani bize oradan bir 3 hediye getirmiş Peygamberimiz. Ve bunları gelince söyleyecek tabi. Geldiğinde, geri döndüğünde tabi çok olaylar oluyor. Bak 7 kat gökten ne demek yani, sen her katın arası 500 yıllık mesafe ve o kadar mesafeyi inecek aşağı gelecek ve Peygamberimiz huzuru ilahiden ayrılıp tekrar Mekke'ye gelecek. Mekke'ye geldiğinde Cenab-ı Hak ona o müjdeyi verdikten sonra tabi ben diyor şeye gittim geldim. Miraca çıktım geldim. Yani gökyüzüne Allah huzuru ilahiye vardım geldim deyip söylüyor. Ama insanlar tabi oradaki müşrik insanlar inanmıyorlar. İnanmayanlara da anlatmak zordur tabi. Onlar da ispat istiyor. Madem oradan geldin, Mescid-i Aksa tarafından geldin. Gelirken neler gördün, neler anlatıyor, onlara söylüyor. Onlar da oradan gelen kafileleri soruyorlar. Böyle bir olay oldu mu başınıza, oldu geldi mi diyor. O da geldi diyor. Demek ki inanması geliyor ama yine de tabii peygamberimize inanmayacaklar ya. İnanmadıklarından dolayı yine isyan ediyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bunu gidip Hazreti Ebu Bekir, yani o zaman Ebu Bekir, onun arkadaşı, gidip onu söyleyelim bakalım bu yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor diye Peygamberimizin haberini Ebu Bekir'e ulaştırıyorlar. Ebu Bekir de diyor ki onu kim söyledi size diyor. Senin arkadaşın Hazreti Muhammed söyledi diyorlar. O söylediyse doğrudur. Doğruysa öyleyse hemen haber geliyor. Tabii Ebu Bekir de geliyor oraya. Peygamberimiz soruyor. Böyle böyle mi? Evet böyle oldu. Arkadaşlar diyor ki bak bu hemen hiç itiraz etmeden kabul etti. Öyleyse o da diyor sıddıktır. Yani doğrulayıcı, doğruları tasdik edici, doğruları tasdik edici diyor. Yani Ebu Bekir sıddık diyor. Bundan sonra diyor sana öyle diyeceğim diyor. Yani bizler de, bakın bizler de onların yolundan, elmas ruhlu Hazreti Ebu Bekir'in yolundan, hani biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir bütün varlığını efendim İslam adına vaat etmiş, bağışlamış.
Cömertliğe bakınız. Biz de inşallah onların huzurun arkalarından gidebilecek. Efendim benim vücudumu o kadar büyüt ki cehennemi ben doldurayım. Bundan sonra gelecek olan Hazreti Muhammed ümmeti buraya gelmesin, girmesin diye vaat ediyor, söylüyor. Bakınız bunu iman söylettirir. Bunu öyle bir iman söylettirir ki bütün dünyaya meydan okutturur. Değerli kardeşlerim, bizde de iman var elbette. Bu miraç mucizesini yaşadıktan sonra niçin miraç olmuş? Neden miraç olmuş? Bunun sırrı nedir? Bunun sebebi nedir? Niye diğer peygamberlere gösterilmedi de bizim peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gösterildi? Neden? Bütün kainatın efendisi, yeryüzünün halifesi, bütün alemin efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın huzuruna çıkmasın mı? Böyle bir müjdeyle nail olmasın mı? Böyle bir mükafat almasın mı? İşte Cenab-ı Hak Habibim dediği kulunu, elçisini huzuru mahşere, işte huzuruna, huzur-u ilahiyeye, Kab-ı Kavseyn'e kadar işte böyle çağırıyor. Böyle huzuruna çağırıyor ki bizim adımıza orada Cenab-ı Hakk'ı görüyor. Rü'yet-i cemaliyle müşerref oluyor bizim adımıza. Demek ki arzu edilen nedir? Değerli kardeşlerim, arzu edilen işte onun arkasından giden, onun ümmeti kisvesiyle giden, efendim onun sünnet-i seniyesiyle muhatap olan, onu yaşayan insanların da yarın huzur-u mahşerde rü'yet-i cemaliyle müşerref olacak olanlar olacak inşallah. Bir günlük cennet mesafesi onun yanında hiç. Ondan sonra 1000 yıllık cennet, güzel cennet, orada yaşamak ama rü'yet-i cemaliyle müşerref Allah'ın huzurunda Allah'ı görebilmek, bir vakit görebilmek bütün cenneti bile feda edebiliyor, bırakabiliyor. Cenab-ı Hak bizleri inşallah rü'yetiyle müşerref eden kullar zümresine ilhak eylesin. Yani hepimizin duası budur. Ama dua edelim ki bir de yaşayalım. Namazın sünnetlerini eda edelim ki Peygamberimiz sünnetleri eda etmiş yapmış. Peygamberimizin sünnetlerini eda edelim ki yarın huzuru mahşere vardığımız zaman hani bağa gir izin olsun, yeme yüzün olsun hesabından sen hiç Peygamberimizin sünnetiyle hiç haşır neşir olmamışsan, miracın ne olduğunu hiç bu zamana kadar aklına getirmemişsen, sen nasıl ola ki onun huzuruna varıp da ondan şefaat ya Resulallah diyebilme hakkına sahip olacaksın? İşte Cenab-ı Hak da bizleri o müşerref olan kulları zümresine ilhak eylesin inşallah. Bu yüce davada inşallah hepimizin katkısı olacak. Miracı mutlaka okuyacağız. Herhangi bir kitaptan miraç nedir? Burada anlatmadan bu miraç bitmez. Büyük olaylar var, yaşanmıştır. Mutlaka bir yerden, bir kaynaktan miraç olayını mutlaka okumanızı tavsiye ediyoruz. Tavsiye ediyoruz ki bu olayı yaşayalım. Ne zaman miraç? İşte önümüzdeki hafta gelecek inşallah. Geldiğinde o güne kadar o miraç olayını bitirmemiz gerekiyor. Neler yaşanmış? Peygamberimiz neler yaşamış? Neden oraya gitmiş? Onun sırrı nedir? Hikmeti nedir? Bunları bilmemiz icap edecek. Yaşayamazsak, okuyamazsak yaşamayız. Okursak yaşarız. Hani ki çok gezen bilirler, çok okuyan bilir, değil mi? Herhalde çok okuyan bilir. Çünkü okumak ilk Peygamberimize gelen emirdir, değil mi? İkra. Aşağıda ahirete girdiğimiz zaman da yine ikra diyecekler. İkra kitabek. Yine kitabını oku diyecekler. Yani okumakta fayda vardır. Ne kadar çalışırsanız çalışın ama okumayan yolda kalır. Okuyan yol alır. Bunu hiçbir zaman unutmayın.